Herkese günaydın arkadaşlar. Kümesimize geldik. Bu suluk su kaçırıyor. Evet, bu suluk su kaçırıyor sanırım. Yerler ıslanmış. Neyse, brahmalarımıza biraz <clears throat> ne atalım, ne atalım, ne atalım. Mısır atalım. Az bir şey. Evet. Kızlar. Hava bugün derecenin gösterdiği on yedi on sekiz derece diyor eğer doğruysa. Güneşli güzel bir hava var. Dün burayı, kümesin etrafını belledim. Arkadaşlar buraya soğan köklü çiçekler var. Onlardan burayı tekrar bir belleyip gübreyi karıştırıp tırmıklayıp o çiçekleri ekeceğim. Bu hafta dışarısı böyle güzel olur. Gel, gelin bakalım. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Evet. Video çekerken de tavukları böyle gözlemliyoruz arkadaşlar. Gözlerine, mözlerine, ayaklarına. Öksürük var mı, tıskırık var mı, hırıltı var mı, göz şişmesi var mı, ayakta şişme var mı, yürüyüşü düzgün mü, yeme saldırıyor mu? Bunun gibi. Burayı da belledim. Şimdi toprak banyosu yapıyorlar. Burada bir yürüyüş alanı bıraktım. Geri kalan bölümü belledim.
Oğlum yatan tavuğa niye elliyorsun lan muhtar? Muhtar. Yatan tavuğa niye elliyorsun? Dün elma rendelemiştik. Yemişler. Bu brahmalar fazla ekstra yeşilliktir, meşilliktir, elmadır, soğandır. Pek hoşlanmıyorlar. Evet, durum vaziyet böyle. Bu ay kümes inşaatımız, projemiz başlayacak arkadaşlar. Takip edin. Ne oldu kız? Ha, iyice toprağa göm kendini. Mısır'ı seviyorlar bunlar. Kursakları dolsun, biraz sonra bırakırlar. Değil mi muhtar? O nasıl bir bağırma şekli lan? Daha horoz gibi ötsene lan. Orange brahma horozu içeri alınca kümeste asayiş sağlandı. Değil mi kara kız? Bu kara kızla Blue'yu Blue horozun yanına koyacağız. Bir tane Blue var, evet. Orange'ımızı da orange'ın yanına koyacağız. Zaten şu Light Brahma'nın içeride üç tane tavuğu var. Şu bir, iki gold. Bir de şu dark olanı as gold'un yanına koyacağız. Beyazlar zaten. Beyazlardan bir tanesi koşinmiş. Tavuk hangisi ise şu sanırım. Bunu arkadaş koşin dedi. Ben fazla ayırt edemiyorum. Yavaş ya yavaş, boğazına duracak.
Evet. Buradaki durum böyle. Bahçede de iki ağacımız kaldı. Arkadaş rüzgardan, fırtınadan gözümüzü açamadık ki. Hava da şimdi bugün sıcak. Buradan ağaçlar toplanacak. İki ağacı da bitireyim de. Bugün artık şuradaki elma ağacını bitiririm. Yarın armudu bitiririm. Ertesi günde budadığım ağaçları toplarım. Etti çarşamba. Bahçe işi bittikten sonra arkadaşlar çarşıya gidip biraz yonca tohum alıp yonca ekeceğim yere de yoncaları ekeceğiz inşallah. Değil mi? Apache sen ne yaptın? Bunlar iyi. Tavukların durumu iyi değildi de tavukları düzelttik arkadaşlar. Şu anda durumları iyi, güzel yemiyorlar. Evet. Dövüşmeyin. Buraya arkadaşım biri yazmış bilek horozu da koysana diye. İçeriye bir tane de bilek horoz koydum arkadaşlar. Zaten o. Şuraya bir tane daha bilek, bilek horozu koydum şunu. Şunu koydum. Bir tane de blue horoz var, bir de rırın horozu var. Burada, burada ne kaldı? Bir tane bilek horozumuz var, bir tane susex'imiz var. Susekleri ayırdığımız zaman Sussex rır Astroloplardan oluşan üç kümes. Belki blue'ları ayırabilirim. Evet. Bakarız. Astrolop'tan iki kümes, üç kümes yapabilirim. üç olabilir australorp. bir sussex olur. dört. bir rırların olur. beş. beş. Gold Brahma, Light Brahma, Orange Brahma, Blue Brahma. dört de Brahmalara, bir de White Brahma. beş de Brahmalara ayırdık mıydı arkadaşlar? Ne etti? dokuz kümes. Zaten buraya boydan boya dokuz bölümü olur. dokuz bölümü olur oraya dediğim gibi. Bir bölüme şuraya yaparız.
Bir bölme de oraya yaparız. Birine civciv, birine de yarka kafesi yaparız arkadaşlar. dokuz, on, on bir bölmelik bir bölmemiz olur. Sultanlarımızı alacağız. Daha gidip almadık. Gittiğimizde eğer kaldıysa alırız. Kalmadıysa da ne yapak? New hamsterlarımızı getirteceğiz. Rırlarımızı getirteceğiz. Kuluçka makinemizi almadığımız için yurt dışından yumurta siparişimizi getirtemiyoruz. Zaten şu anda yurt dışından hiçbir şey getirtemiyoruz. Bakalım hayırlısı olur inşallah. Şu bahçe işi bitsin, şu ortalık bir sakinleşsin. Bu koronavirüsü denen lanetten biraz insanlar rahatlasın da. Şu anda ileriyi göremiyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin hali ne olacak? Onun için de fazla para harcamak istemiyoruz. Darboğaza gelip yarın bir gün bu hastalık iyice büyürse, zor duruma düşerse memleket, biz de sıkıntıya düşmeyelim diye şu an bekliyoruz bakalım. Durum vaziyet böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum herkese. Sağlıklı kalın. Esen kalın. Hoşça kalın.